Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yeni bir konuyla beraberiz. Başlıkta görmüş olduğunuz üç soruyu ayrı ayrı değerlendirip dindar insanların bunlara sahip olmasının mantıklı olup olmadığını kişisel olarak değerlendirmeye çalışacağım. Konulara girmeden önce baştan şunu belirteyim. Benim burada söylediğim şeylerin hiçbiri evrensel şeyler olmayacak. Ben burada sadece öznel düşüncelerimi aktaracağım ve bunu bir şeylere dayandırarak açıklamaya çalışacağım. Ben bir konuya X şeklinde bir fikir belirttim diye söylediklerim gerçek olacak diye bir şey yok. Bahsedeceğim konular ucu açık konular olduğu için birçok konuda yanılıyor olabilirim veya sizin dediklerimden bağımsız kendi doğrularınız da olabilir. Sonuçta incelediğimiz konular soyut konular. O yüzden inançsızsanız dinleri sorguladığınız gibi veya dindarsanız inançsızlıkla alakalı şeyleri sorguladığınız gibi benim dediklerimi de sorgulayın. Üstünde düşünün ve kendi kişisel düşüncelerinizi oluşturun. Ben Atatürkçülüğü, evrimi, feminizmi veya başka bir konuyu kendi tekelime alıp bundan sonra şu şu görüşte olanlar bunca olamaz demeyeceğim veya demiyorum. Ben az önce de dediğim gibi bu sorulara karşın sadece kişisel çıkarımlarımı aktarmaya çalışacağım. Herkesin kafasında belli bir din şablonu, evrim düşüncesi, feminist görüşü, belli bir Atatürkçülük fikri vardır. Ben benim bunlardan anladıklarımı açıp bunun din şablonu içerisinde bulunup bulunmayacağını naçizane açıklayacağım. Sizin din anlayışınız, evrim anlayışınız, Atatürk anlayışınız, feminizm anlayışınız bambaşka bir şey de olabilir. Bununla alakalı bir sorunum yok. Siz de çıkın bu sorularla alakalı kendi fikirlerinizi paylaşın, insanlara anlatın. Engel olmuyorum. Her neyse, giriş yaptığımıza göre şimdi yavaştan başlayabiliriz. İlk konumuz evrim. Tabii ki öncelikle ana konuya girmeden evrim kavramının geçmişinden bahsetmek gerekiyor. Bugünkü tanımıyla olmasa da Antik Yunan döneminde, yani bundan iki bin iki bin beş yüz yıl önce o zamanın düşünürleri insanların nereden geldiğini, nasıl geldiğini sorguluyorlardı. Evrime dair yakın denebilecek fikirler ilk o zamanlar ortaya atılmıştı. Bu düşünceler benzer zamanlarda Roma'da ve Asya'da, özellikle Çin taraflarında çeşitli şekillerde dile getirilmişti. Ama bu canlıların değişimiyle alakalı fikirleri gözlemleyecek herhangi bir bilimsel yöntem ve arayış henüz yoktu. Öne sürülen tüm iddialar sadece fikir olarak kalıyordu ve fikirler olabildiğince fazlaydı. Aralarından evrimin pek de bir özelliği yoktu. Sadece fikirdi. Günümüze yaklaştıkça yine bazı düşünürlerin, hatta bazı İslam filozoflarının bile evrim konusunda geçmişteki insanların görüşlerini okuyarak fikir belirttikleri görülüyor. Fakat o dönemlerde de hala somut bir araştırma ve gözlem gerçekleşemiyor. Çok uzun süreler sonra on dokuzuncu yüzyılda Charles Darwin ve Russell Wallace ortaya çıkıyor. Ama ne denir? E, işin P R kısmını daha çok Charles Darwin yapıyor. O yüzden bugün genellikle evrim dendiğinde ilk akla gelen de Darwin oluyor. Ama Russell Wallace da o dönemde evrimle alakalı değerli çalışmalar yapan insanlardan biri. Onu atlamamak gerekiyor. Ben şimdi kısaca daha çok bilindiği için Darwin üzerinden gideceğim.
Darwin, gezilerde yaptığı araştırmalarla evrim kavramının adeta temelini, tanımını oluşturup bu kavramı soyutlaştırmaya başlıyor. Kurduğu hipotezleri bilimsel yöntem basamaklarıyla sınayıp geçen uzun süreler ardından evrim teorisini ortaya atıyor. Türlerin Kökeni ismindeki kitabını duymayanınız yoktur herhalde. O dönemde biyoloji adına gerçek bir devrim gerçekleşmiş oluyor. Adeta insanların nereden geldiğini, ne zaman geldiğini bulabilecek, ölçülebilir, test edilebilir bir mekanizma canlandırın gözünüzde. Doğadaki canlılara bakıyorsunuz ve bunların farklılaşmalarının izole oldukları doğa koşullarıyla şekillendiğini ve hepsinin aslında belli bir noktada akraba olduğunu fark ediyorsunuz. Darwin'in meşhur Galapagos Adaları macerasını hepiniz bilirsiniz. Bilmeyenleriniz varsa ona da bir göz atmanızı öneririm. Bugüne geldiğimizde belki de bilim tarihinin en güçlü teorisi olarak gördüğümüz evrim teorisi gün be gün gözlemlerle tekrar ve tekrar kanıtlanarak ilerliyor. Bu arada tabii ki Darwin o gün bir şey ortaya attı ve evrim kalıp olarak o kadar kaldı diye bir şey de söz konusu değil. Darwin o günlerde şu an bilinen birçok evrimsel mekanizmadan haberdar değildi. Onun tespitini yaptığı şey aslında bugün evrim dediğimiz şeyin çok küçük bir bölümünü içeriyordu. Ama onun temel araştırmaları bugüne gelene kadar çığ gibi büyüdü ve bilimde sıçrama yapmaya yetti. Çünkü diğer insanların ilgisini çekip bunu araştırmaya yönelmesini sağladı. Dünya üzerinde her gün farklı yerlerde yüzlerce fosil bulunuyor. Bunların sınıflandırılması, yaşlarının tespit edilmesi, hangi dönemde yaşadıklarının, nasıl öldüklerinin tespit edilmesi gibi sayısız şey araştırılıyor. Canlıların akrabalık ilişkileri, mikroskobik olarak evrimin gözlemlenmesi derken evrim adeta apayrı bir bilim gibi ilerliyor. Tabii ki bu duruma teist cenahtaki ilk itiraz, evrimin bir teori olduğu için ciddiye alınmaması gerektiğini söylemek oluyor. Bu itiraz aslında çok ama çok büyük bir yanılgı içeriyor. Teori kelimesinin anlamı halk arasında yanlış kullanıldığı için o kısmı biraz açmak istiyorum. Sanılanın aksine teori dediğimiz şey kanunlardan veya başka bir adıyla yasalardan eksik değildir. Teoriler kanıtlandıktan sonra kanun veya yasa olurlar iddiası yanlış bir iddiadır. Kanunlar ve teoriler ayrı kategorilerde açıklama gücüne sahip olan olgulardır ve hiçbir zaman birbirlerine dönüşmezler. Kanunlar bir olaya açıklama getirmezler. Sadece ne olduğunu anlatırlar. Teorilerse o kanunları açıklama ve izah etme görevini üstlenirler. İlla bir hiyerarşi kurulacaksa modern bilimde teoriler kanunlardan daha kapsayıcı ve açıklayıcı olduklarından dolayı hiyerarşi basamaklarının daha üzerinde yer alırlar. Dolayısıyla bazı teistlerin evrim zaten teori tarzındaki bilimden uzak, tanımlardan uzak yaklaşımlarına kanmayın derim. Zaten Google'da iki kelime aratılarak bulunacak şeyler bunlar. Yani söz gelimi, teori halk arasında kullanılan şekliyle değil, Bilimsel olarak kullanılan şekliyle düşünülmelidir. Bunun dışında karıştırılan bir şey daha var. Sanılanın aksine evrim bir gerçektir ve doğa yasasıdır. Ve bunu şu an için en iyi açıklayan teori de evrim teorisidir. Evrimin gerçekliğini daha açık bir şekilde X teorisi açıklarsa bu sefer de evrim teorisi yerine X teorisi öne sürülür. Ama teorilerin değişmesi evrimin gerçekliğini değiştirmez. Başka bir yanılgı insanlara evrime inanıyor musun ya da inanmıyor musun diye sormaktır. Evrim konusu inançla alakalı bir durum değildir. Evrim vardır. Onu ya kabul edersin ya da etmezsin. Aynı şekilde yerçekimi de vardır. Yerçekimine inanmak diye bir şey yoktur. Ya kabul edersin ya da etmezsin. Kabul etmemen onun orada var olduğu gerçeğini değiştirmeyecektir. Evrim de bunun gibidir aslında. Sen istediğin kadar insanları diğer hayvanlardan ayırmaya çalış. Gerçek bu. Hepsiyle akrabasın. Gökten zembille inmedin. Genetik, mutasyon ve doğal seçilim adına öne sürülen iddialar şu ana kadar hiçbir gözlemle çelişmedi. Ama gün gelir çeliştiğini görürüz, o zaman bunları tekrar gözden geçiririz. Zaman içerisinde evrimin mekanizmaları değişebilir. Sağladığı bilgi zamanla farklılaşabilir. Öngördüğü açıklamalar bilim sayesinde daha da derine inebilir. Fakat kemik olarak evrimin kendisi şüphe götürmez şekilde gerçektir. Peki evrim tam olarak nedir? Hayır, bir çocuğun büyümesine veya birden daha yakışıklı, daha güzel olmasına evrim geçirmek denmez. Evrim kısaca tüm canlıların ortak atadan geldiğini, her canlının birbiriyle yakın veya uzak akrabalığının bulunduğunu anlatan ve çeşitli mekanizmalar yoluyla canlıların nesiller boyu farklılaşarak yaşamaya devam ettiğini söyleyen, içinde sayısız mekanizma bulunan bir teoridir. Biz insanlar bir gün yok olacak olsak da evrim devam edecektir. Nitekim insan türü olarak burada olmadığımız milyarlarca yıl boyunca da farklı canlılarca devam etmiştir. Evrim dediğimiz şey insanı merkeze almaz. Evrimi bilmek insanın diğer canlılar arasında özel olmadığını bilmektir. Evrimi bilmek insanın da bir hayvan türü olduğunu bilmektir. Tabii ki bu durumlar az sonra söyleyeceğim şekliyle dini inançların öne sürdüğü iddialarla çelişki içerirler. Evrim kavramına küçük bir giriş yaptığımıza göre tüm bunlara dini bağlamdan bakmaya çalışalım. Samimi olan dindar biri için evrim kavramı tutarlı olamaz. Çünkü semavi dinler yaratılışın nasıl olduğunu, ne aşamalardan geçtiğini tekrar tekrar anlatmışlardır. Bunların hiçbir yerinde insanın onlarca erken insansı atasından bahsedilmemiş, ondan önceki şempanze insan ortak atalarından da bahsedilmemiştir. Bunun aksine Adem Havva gibi, çamur, kaburga gibi konulardan bahsedilmiştir. Ve evren gibi aklımızın alamayacağı büyüklükteki bir mekanizmanın güya sadece insanlar için yaratıldığı öne sürülmüştür. Samimi olan bir dindara göre insanlar hayvan değildir. Hayvanlar kutsal olduğu öne sürdükleri kitaplarda geçtiği gibi insanlardan daha aşağıdadır ve çoğunlukla insanlara hizmet etmek için yaratılmışlardır. Yine yaygın bilindiği şekliyle biz bugün yaşayan maymunlardan gelmedik. Yaklaşık yedi milyon yıl önce yaşayan şempanzelerin dedeleriyle bizim dedelerimiz aynı türdü. yedi milyon yılı hafife almayın. Yaklaşık üç yüz elli bin nesil yapıyor. Siz ancak dedenizin dedesini görebiliyorsunuz. O da dört nesil yapıyor. Sayının büyüklüğünü bir düşünün.
Ki bu yedi milyon yıl içerisinde hangi türlerin yaşadığı bulunan fosillerle gün be gün tekrar ve tekrar doğrulanıyor. Her neyse, yani yedi milyon yıl önce ortak atayı paylaştığımız şempanzelerle aramızdaki yüzde doksan sekizlik D N A benzerliği dindar insanlar için tesadüften başka bir şey değildir. Nesilleri kırk bin yıl önce tükenen en yakın insansı kuzenlerimiz Neandertallerin D N A'larının modern insanla yüzde doksan dokuz nokta dokuz benzemesi de onlar için pek bir şey ifade etmez. Mağara insanlarının kalıntıları, bulunan fosiller, araştırmalar da onlar için palavradır. Ama onların bu alana hakim olmamaları gerçeği değiştirmez. Tabii ki herkes samimi dindarlar gibi değildir. İkinci grup evrimin kitaplarında geçmediğini kabullenebilecek kadar olgun ama evrimi reddedebilecek kavramların da olmadığını iddia edecek kadar dine bağımlı insanlardır. Yani bu kişilere göre evrim vardır veya yoktur. Bu durum dinle çelişmez. Yine aynı şekilde kutsal kitap yaratılışla alakalı, insanların gelişimiyle alakalı yorumda bulunmamıştır. Fakat bana göre bu hiç de tutarlı bir iddia değildir. Konumuz deizmin öne sürdüğü bir tanrıysa bu kabul edilebilir. Tanrı'nın yaratım tarzı bu denir geçilir. Ama teizm nasıl yaratıldığına dair açıklamalarda bulunuyor. Böylesi önemli bir şeyin kutsal olduğu söylenen kitapta bahsedilmemesi oldukça absürt bir şey çıkartır karşımıza. Çünkü bugün dünyada yaşayan sekiz milyara yakın insana bu hayattaki geçmişinize dair merak ettiğiniz en önemli şeyler nelerdir diye sorulsa eminim büyük çoğunluğu insanların nasıl ve ne tür süreçlerle bu noktaya geldiğini merak ettiğini belirtecektir. Fakat bu tarz iddiada bulunan insanlara göre evreni yaratacak kudretteki bir varlık altı yüz sayfalık bir kitap indiriyor. Bunun içerisinde yüz on dört adet sure var. Bu surelerin içerisinde de toplamda altı bin iki yüz otuz altı tane ayet var. Ne tuhaf ki içine bu konuyla alakalı evrimi destekleyecek tek bir şey dahi koymuyor. Bu altı bin iki yüz otuz altı ayetin içerisinde onlarca tekrarlama olduğunu da okuyan kişiler görecektir. Özellikle bakmak isterseniz bir örnek olarak Rahman suresine göz atabilirsiniz. Bunun yanında evrensel olmayan, tarihsel, bugün belki de insanların hiçbir zaman işine yaramayacak olan onlarca olay geçtiğini de eğer okursanız göreceksiniz. Yüzlerce ayet şunu yarattım, şunu da yarattım şeklindedir. Böylesi kudretli bir varlıktan şunu şunu yarattım demesini beklemem. Bu bana daha çok sanki o dönem yaşayan insanların feryat figanlarıymış gibi geliyor. Ayetlere direkt girmediğim için bundan bahsetmeyi düşünmüyorum ama okuduysanız bunu da anladığınızı umuyorum. Her neyse, sonuç olarak altı bin iki yüz otuz altı ayetin içerisinde gerekli gereksiz bazı şeyler tekrarlana tekrarlana anlatılıyor. Aynı zamanda bunların içinde hiçbir şey eksik bırakmadık, apaçık indirdik, eksiksiz indirdik gibi konular da defalarca geçiyor. Buna rağmen Tanrı evrim kavramından konu açmıyor. İnsanların en önemli sorularından birine Tanrı yanıt vermemeyi seçiyor. Bu açıkçası bana hiç mantıklı gelmiyor. İlk dini sorgulamalarımı yaptığımda bunun üzerine detaylıca düşünmüştüm. Tanrı'nın böyle bir şey atlıyor olması bana çok absürt gelmişti. Evrim diye bir şey varsa, ki bundan şüphe yok, bunun kutsal olduğu iddia edilen bir kitapta geçmiyor olması oldukça sıra dışı gelmişti bana.
Dolayısıyla yine bana göre bir dindarın samimi şekilde dini inanca geçtiği gibi yaratılışa inanması, evrim mevrim konularına girmemesi gerekir. Çünkü inandıkları kitapta yazmıyordur, hatta tersi yazıyordur. Bunun üzerine birisi şöyle bir itirazda bulunabilir. İlla ki her şey yazıyor olması mı gerekirdi? Penguen de yazmıyor. Şimdi ne yapalım? Evrimin yazmamış olması onu yanlış adlandıracağı anlamına gelmez. Yani evet, her şeyi yazmasına gerek yoktu diyebilirdim. Fakat kitapta çok kez apaçık indirdik, eksiksiz indirdik, hiçbir şey eksik bırakmadık gibi ifadeler geçiyor. Üstelik bu ifadeler onlarca kez gözü sokulur gibi ifade ediliyor. Bunlar olmasa belki bu itiraz kabul edilebilirdi. Eğer böyle büyük bir iddia varsa ve bu iddia sayısız kez dile getirildiyse beklentimin karşılanmasını da talep ederim açıkçası. Ayrıca en azından bir tane de bundan bahsedilseydi keşke. Çünkü bahsedilmemiş olması bize şunu düşündürüyor. Bu kitap yazıldığı dönemle alakalı bilgiler içeriyor. İnsanların kendilerinin geçmişini keşfettikleri evrim gibi bir mekanizmanın yanından bile geçemiyor. Bu yüzden bunu her şeye kadir, her şeye muktedir birinden ziyade insanlar yazmış olabilir. Bu kadar basit aslında. Ki ayetlere girmek istemiyorum ama çamurdan, sudan yaratma, Adem ve Havva'dan geldiğimizi söyleme, dünyanın altı günde yaratıldığını söyleme gibi eylemler aslında evrimle alakalı bilgisizliği açık şekilde gösteriyor. Çünkü evrime göre ilk insan diye bir şey yoktur. Örneğin Neandertal ve insanları düşünün. Neandertaller bizden farklı yaşam koşullarında yaşayıp farklılaşmışlardı. Ama ilk Neandertal diyebileceğimiz hiç kimse yoktu. Böyle kırmızı bir çizgi hiç olmadı. Herkesin babası, annesi kendi türünden olmuştu. Fakat nesiller yavaş yavaş değiştikçe uzun vadede türler değişmiş oldu. Bununla aynı şekilde ilk insan diye de bir geçiş yok. Her tür ufak değişiklikler gösteriyor sadece. Bu konuyla alakalı iki dakikalık bir video koymaya çalışacağım açıklama kısmına. Ona göz atarsanız dediğimi anlayacaksınız. Ki Adem'in herhangi bir babasının olmaması, Allah'ın onu kendi nefsinden üflemesi, Havva'yı da Adem'in kaburgalarından yaratmış olması, Adem'in dokuz yüz elli yıl yaşamış olması herhangi bir mitolojik hikaye gibi geliyor kulağa. Bu dokuz yüz elli yıl olayı da çok önemli bu arada. Bazıları iki yüz elli bin yıl önceki ilk insanlara Adem demeye kalkıyor. Ama onların dokuz yüz elli yıl yaşadığına dair bulgu isteyince apışıp kalıyor. İnsan atalarının hiçbiri bu kadar uzun yaşam sürelerine sahip olmadı. Başta söylediğim gibi benim öğrendiğim, araştırdığım, okuduğum dini inançla öğrendiğim evrim kavramı bana göre çelişir. Ha birisi çıkıp diyebilir ki benim dinimin içinde geçmemesi, hatta evrimi yalanlayabilecek ifadelerin geçiyor olması beni bilimden alıkoyamaz. Ben bir Müslüman olarak gerçekten de evrimin olduğunu kabul edenlerdenim. Açıkçası bununla alakalı herhangi bir sorunum yok. Hatta keşke inançlı olan herkes en azından bilimi, evrimi kabullenebilse ve bilimin, araştırmanın önüne taş koymasa. Ama benim gözümde evrimi kabul eden ve Müslüman olduğunu söyleyen kişi gerçek Müslüman değildir. Ve kendisinin İslam zannettiği deist bir tanrıya inanıyordur. Ha sana mı kaldı gerçek Müslüman tanımı derseniz tabii ki bana kalmadı. Ben böyle söylüyorum diye böyle olacak değil. Sadece kendi bakış açımı aktarıyorum. Herkes istediğine inanabilir. Modernistlere gelirsek onları da gerçekten anlıyorum.
Çocukluklarından beri dini inançlarla büyütüldükleri için bilimin önemini de kavramalarıyla beraber bu ikisini uzlaştırmaya çalışıyorlar. Gayet tabi bilim ve din uzlaşamaz değillerdir. Bu durum dinlerin öne sürdüğü şeylere göre değişir. Din bilime dair bir şey söylerse bilim tarafından değerlendirilir ve gerekirse uzlaşılır. Ama din çoğunlukla test edilemez iddialar öne sürer ve çoğunlukla yanlıştır. Modernistlerin yaptığı şey bu araştırmalar dinleriyle çeliştiği zaman dini inançlarını güncelleme isteği hissetmeleridir. Çelişmiyorsa da zaten mucizedir. Emin olun bugün Yunan coğrafyasında hala Yunan mitlerine, Zeus'a, Poseidon'a inanılıyor olsaydı ve tıpkı bizim ülkemizdeki gibi dini baskı iklimi hakim olsaydı oradaki bazı felsefeciler, mantıkçılar, bilim insanları hala Yunan mitlerine inanıyor olacaktı. Dinlerini gelişen bilinçle beraber kenara atmak yerine güncellemeyi seçeceklerdi. Yunan mitlerine yürekten inanan felsefeciler, bilimle çelişmediğini öne süren bilim insanları, mantıksal eksikliği ve çelişkisi bulunmadığını söyleyen mantıkçılar ortaya çıkacaktı. Her şey bu kadar açık aslında. Bizler bir şey bize empoze edildikten sonra, ona zaman ayırdıktan, belki de tüm yaşamımızı ona adadıktan sonra onu haklı çıkarmak için savaşırız. Doğru olmasa bile bir şekilde pundunu oturturuz. Modernistlerin evrim çabasını da bu şekilde görüyorum. Yine inanın veya inanmayın. Sizin fikriniz. Bu da benim naçizane fikrim. Gelelim ikinci önemli soruya. Müslüman birisi feminist olabilir mi? Bir Müslüman kendini feminist olarak adlandırıyor olabilir. Aynı şekilde bir feminist kendini Müslüman olduğunu söylüyor olabilir. Ama bu iki konu bana göre bağdaşmayacak iki ayrı şeydir. Bu konuyu aslında ayet, hadis referans vererek anlatmayı çok isterdim. Ama biliyorsunuz ayet olaylarına girmeyi pek tercih etmiyorum. Birebir şu ayet şunu söylüyor, bu ayet bunu söylüyor falan demeyeceğim ama söylediğim cümleleri internette aratırsanız ilgili ayetler, hadisler karşınıza çıkar zaten. Ek bir talep gelirse de en kötü ihtimalle açıklama kısmına bir şekilde derleyip koyabilirim. Her neyse, öncelikle feminist hareketten bahsedelim. Nedir bu feminizm? Direkt tanımını okuyorum. on sekizinci yüzyılda Fransa'da filozoflar ve kadın yazarlarca ortaya atılan ve savunulan, daha sonraki yüzyıllarda her toplumda yandaş bulan, kadının siyasal ve toplumsal haklar bakımından erkekle eşit olması gerektiğini öne süren ve bunu gerçekleştirmeye çalışan akım. Şahsen ben kendi adıma feminizmi destekliyorum. Öne sürdüğü bu düşüncelerin yaygınlaşmasını ve insanların siyasal ve toplumsal haklar bakımından cinsiyet, cinsel yönelim, din, dil, ırk gözetmeksizin eşit olması gerektiğini düşünüyorum. Ve fırsat eşitliğinin mevzu bahis bile edilmemesi gerekir diyorum. Tabii ki bu tüm feminist hareketleri desteklediğim anlamına gelmiyor. Hatta birçoğu bence yanlış strateji uyguluyor ve kendilerini haktan ayırıyorlar. Aynı şekilde bazılarını görüyorsun, feminizm adı altında kendi kirli doğrularını destekçilerine empoze ediyorlar. Bu ayrı bir mevzu. Ben saf, dernekleşmemiş, kadınların hayata katılımını arttıran bir hareket olarak görüyorum ve gördüğüm kısmı destekliyorum. Feministler eminim Fransa'da yaşamış kadın yazar ve filozofları detaylıca araştırıp onların neler dediğini, neler talep ettiğini araştırmış kişilerdir. Yani en azından ben öyle umuyorum. Şimdi gelelim İslam'daki kadın konusuna. İslam'daki kadının değerini görebilmek için aslında tek başına İslam coğrafyalarına bakmamız yeterli olacaktır. Kadınlar İslam coğrafyalarında feminizmin tanımında da geçtiği gibi siyasal ve toplumsal bakımdan erkeklerle eşitler mi diye sormak bizi sonuca ulaştıracaktır. Bir soruya ancak bu kadar net hayır denebilirdi herhalde. Açıkçası alakası bile yok. Dünyada resmi olarak dini İslam olan yirmi yedi yirmi sekiz tane devlet var ve hepsinde de kadınlar büyük kısıtlamalara uğruyorlar. Zaten on dördüncü podcastimde şeriat yönetiminden bahsederken kadınlarla alakalı da bazı şeyler anlatmıştım. Ona da isterseniz göz atabilirsiniz. Yani söz gelimi şeriat isteyen, Allah'ın kanunlarına bağlı olduğunu öne süren ülkeler kadınların bu sosyal hak ve özgürlük konusuna pek de önem vermiyorlar. Bu ilk çelişki. Tabii ki benim bu karşı çıkışıma bir feminist Müslüman şöyle bir itiraz yapabilir. Onlar gerçek Müslüman değiller. İslam'a göre cennet annelerin ayaklarının altında. Başka İslam devletleriyle, insanların uygulamalarıyla İslam eşit değildir. Aslında buna da on dördüncü podcastimde cevap vermiştim ama kısaca yine değinmem gerekiyor. Cennet annelerin ayakları altında sözünün eleştirisiyle başlayayım. Bu söz bile başlı başına kadınların değersiz olduğunu, ancak çocuk bahşederse onun değerli olabileceğini anlatıyor. Biraz oradaki coğrafyayı ve öne sürülen hükümleri okursanız zaten önemli olanın kadın değil, çocuk yapan kadın olduğunu bizzat görürsünüz. Evet, şeriat yönetimlerinde kadınların hakları gerçekten de ellerinden alınıyor. Fakat bunu neye göre yapıyorlar? Mozambik'teki gibi keyiflerine göre genelgelerle karar mı alıyorlar? Tabii ki hayır. Belki bir kısmı manipüle edip işine geldiği gibi de yapıyor olabilir. Ama genellikle referans aldıkları yerler bizzat inandıkları, kutsal gördükleri kitap ve onun yazılış sürecini anlatan hadisler. Referansını yaptıkları kitapta neler yazıyor? Hadi neler yazdığını ve bunların feminizmle yan yana gelip gelemeyeceğini konuşalım. Ne tür bir feminist anlayış kadınların hukuki açıdan erkeklerin yarısı şahitliğinin olmasını onaylar? Ne tür bir eşitliği savunan feminist anlayış kadınların alacağı mirasın erkek kardeşlerine oranla yarım olmasını onaylar? Yine ne tür bir feminist anlayış erkeklerin eşlerini gerektiğinde dövebilmesini haklı görebilir? Ne tür bir feminist anlayış kocasının kendisinden başka üç eş daha alabiliyor olma ihtimalini onaylar? Ne tür bir feminist anlayış başka kadınların kendi kocası için cariye olarak alınabileceği ihtimalini onaylar? Yine ne tür feminist bir anlayış kadınların kocalarının sahibi olduğu görüşünü benimser? Bunlar sadece temel birkaç soru. Bu dediklerimi biraz araştırırsanız inandığınız veya başka bir deyişle inandırıldığınız kitapta göreceksiniz. Feminizm böyle bir şey değildir. İslam'la feminizm bir araya getirilebilecek belki de en son şeylerdir. İslam'da kadın erkek boyunduruğu altına girer. Ki bu söylediklerimin tümü Kur'an'da geçenlerdi. Bunun daha hadis kısımları var. Kadınlar bu tarz görüşlere göre maldan, ganimetten farksızdır. Onlar da kutsal olan kadın değil, annedir. Çocuk yapmazsanız umurlarında olmazsınız. Zaten çocuk yaparsanız da aldığınız miras yarım olduğu için, hukuki beyan değeriniz yarım olduğu için hayatınız boyunca kocanıza mahkum olursunuz. Bunu da daha fazla uzatmadan şöyle toparlayayım. Bana göre feminizm gerçekten gerekli bir anlayıştır. Her ne kadar bazı eylemlerini, destekçilerini hoş bulmasam da bunun altına sığınılıp yapılan terör propagandasını, erkeklerin ötekileştirilmesini doğru bulmasam da işin özündeki dernekleşmemiş ilk yola çıkan misyona yüzde yüz katılıyorum. Bir erkekle bir kadın arasında hukuki açıdan bir fark yoktur. İnsanların hukuki beyanlarını cinsiyetlerine göre ayırmak hiçbir şekilde kabul edilemez. Bir erkekle kadın ailesinden miras alırken bunun eşit dağıtılması gerekir. Kadının erkek kardeşinden yarım miras alması onu evlendirmeye zorlamak için yapılan bir eylemdir. Kadınlar evlenmek zorunda bırakılmamalıdır. Bunu seçme şansı ona verilmelidir. Bu ve bunun gibi birçok durum feminizmin özüyle bir araya gelemez. Zaten özellikle İslamcıların bu oluşumlara neler söylediği, nelerle itham ettiği de gayet açık görünüyor bence. Benim bu konuyla alakalı düşüncem bu şekilde. Kendisine feminist Müslüman diyen biri ya İslam'ı tam olarak bilmiyordur ya da feminizmin ne anlattığını anlamamıştır. Eğer ben bir Müslüman olsaydım feminizmi gerçekten bir tehdit olarak görebilirdim. Çünkü yazanlar görmek isteyenler için gayet açık. Eğip bükmeye gerek yok. Gelelim son konu olan Atatürkçü biri Müslüman olabilir mi veya Müslüman biri Atatürkçü olabilir mi sorusuna. Aslında diğer iki konuda düşüncelerimin temelinde yatan şeyler benim uzun süredir düşündüğüm ve haklı olduğumdan kısmen emin olduğum konulardı. Fakat bu konuda öz eleştiri yapmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu konuyu açarak bir nevi Müslümanlara hayır sen Müslümansan Atatürkçü olamazsın demiş olacağım gibi bir durum oluşacak. Ve bu bana yakışan bir şey değil. Eminim Atatürk böyle bir ayrıştırma yapmamı asla kabul etmezdi. Atatürk'ün yaptıklarına olan saygı ve sevgi din, dil, ırk, cinsiyet ayırt etmeksizin herkesce yapılabilecek bir şeydir. Bir Müslüman gayet tabii Atatürk'ü sevebilir. Onun yolundan yürüyebilir. Ona benden bile daha çok saygı duyabilir. O yüzden bu konuda söyleyeceğim şeyler daha çok Atatürk bağlamında değil, İslam bağlamında olacak. Ben inançlı insanlara siz Müslüman olduğunuz için Atatürk'ü sevmemeniz gerekiyor demeyeceğim. Benim anladığım, okuduğum İslam'la Atatürk'ün yenilikleri, ileri görüşlülüğü, aldığı kararları karşılaştırarak iki ayrı cephe gördüğümü ve eğer ben gerçekten içerdiği her şeye inanan bir Müslüman olsaydım bir komutan olarak her ne kadar Atatürk'e saygı duyuyor olsam da onu neden sevmiyor olabileceğimi anlatacağım. Bugün cemaatlerde, camilerde, her yerde onun aleyhinde konuşulmasının nedeni temelde bu aslında. Ona objektif şekilde bakamıyorlar. Bakış açılarını din penceresinden gerçekleştirdikleri için Atatürk'e bakarken kendi kirli camlarını fark etmeyip Atatürk'e kirli diyorlar. Her şeyi bir kenara bırakıp insan olarak değerlendirseler, bir komutan olarak değerlendirseler her şey netleşecek. Bu ülke için yapmış olduğu fedakarlıkları, düşüncelerini, ileri görüşlülüğünü görebilseler eminim onu anlayacaklar. Fakat onların tek düşündüğü bizim dinimize zarar verdi kısmı. Ki bu da gayet şüpheli. Evet, İslam'ı büyük ölçüde devlet yönetiminden kaldırdı. Çünkü onun istediği tek şey ileri gidebilmekti. Bunun karşısında duracak her şeyi kenara bırakmaya hazırdı. Nitekim dini söylemlerin arttığı yerleri kapatmak gibi eylemler de bu yüzden gerçekleşmiş oldu. Bana göre İslam dini içinde de inanılmaz reformlar yaptı. İnsanların anlaması için Kur'an'ın çevrilmesini talep etti. Tabii ki bu eylemlerinin çoğunu inançlı olduğu zamanlarda yaptı. İlerleyen dönemlerde özellikle son on yılında inancından kopmuş olduğuna dair birçok bulgu mevcut. Bunun detayına Efe Aydal ve Ahmet Balyemez'in son Atatürk yayınını izleyerek ulaşabilirsiniz. Unutmayın, birinin dinsiz olması onun insanlığını eksiltmez. Her neyse, gereksiz uzattım yine. Ne yalan söyleyeyim, ben bir inançsız olarak gerçek İslam'ın o vaaz vererek Atatürk'ü bu milletin gözünden düşürmeye kalkanların olduğunu düşünenlerdenim. Ha bunu demiş olmam o zaman istediklerini yapsınlar, yaptıkları şey doğru demek değil. Bu duruma şiddetli şekilde karşı çıkıyorum. İşte zaten o yüzden insanların dini konuda radikalleşmesini istemiyorum. Atatürk'e bu tarz aşağılayıcı ifadelerde bulunan insanların kesinlikle ama kesinlikle bunun hesabını Türk yargısına vermesini isterim. Ama onları suçlarken aynı zamanda kendi davaları kapsamında haklılıklarını da görebildiğimi ifade ediyorum sadece. Gelelim nedenine. Ayetlere girmeyeceğim demiştim ama bu konuyla alakalı emsal olması açısından tek bir ayet vereyim. Maide kırk dört. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Bu kadar basit aslında. Atatürk Allah'ın indirdiğiyle hükmetmedi. O geçmişe saplantılı olanlardan değildi. İleriyi düşündü, kadınları düşündü, çocukları, gençleri düşündü. Türkiye'nin varlığı ve birliği için reformdan reforma koştu. Ama sadece bu ayet bile İslam dünyasının onu neden sevmediğinin özeti gibi. Ki burada yer veremeyeceğim birçok ayet de bir Müslümanın onu neden sevmemesi gerektiğini açık şekilde gösteriyor. Az önceki feminizm için söylediğim şeyi bu konuda da tekrarlayacağım. Bana göre Atatürkçü bir Müslüman ya Atatürk'ü tam anlamıyla tanımıyor ya da İslam'ın neler vaat ettiğine, neler sunduğuna, neleri engellediğine pek vakıf değil. Vakıf olsa da işe duygusal yaklaşıp bazı şeyleri güncelleyip bağlamından koparıyor. Ha bu demek değildir ki Atatürkçülük benim saham, benim gibi düşünmeyen kimse Atatürkçü olamaz. Hayır, asla bunu kabul etmem. Kim olduğu fark etmeksizin ben herkesin Atatürk'e saygı duymasını, sevgi beslemesini, tabii ki putlaştırmamasını ve onun açtığı yoldan yürümesini yürekten isterim. Ama benim aklımın köşesinde bu tarz Müslümanların İslam'ı ılımlaştırdığını ve bu yüzden gerçek manada Müslüman olmadıklarını da düşünürüm. Onlar kendilerine Müslüman deseler de ben onlara kendini farkında olmayan deist gözüyle bakarım. Ve emin olun onlarla gerçek bir Müslümandan çok daha iyi anlaşırım. Bunlar benim kişisel çıkarımlarım. Dediğim gibi bu podcast'te özellikle kimseyi kırmamak için ayrı bir çaba sarf ettim. Bazı şeyleri çok kez tekrarladım. Umarım sürçülisan etmemişimdir. Herkes istediği iki görüşe veya inanışa sahip olabilir. Ama benim bakış açım bunların bir araya gelemeyeceği yönünde.
Bugün konuştuğum konularda bana katılanlarınız varsa umarım sizlere yeni fikirler ve sorgulamalar katmıştır. Bana katılmayanlarınız da umarım farklı bakış açılarını dinlemekten mutluluk duymuştur. Videonun açıklamasında bulunan linklerden Twitter, Instagram, Telegram ve Discord kanallarımıza ulaşabilirsiniz. Ayrıca Kasım ayında çıkartmış olduğum felsefi roman Yargılar ve Yanılgılar kitabını da tüm online satış sitelerinden sipariş verebilirsiniz. Podcast hakkında düşünce, eleştiri ve fikirleriniz varsa onları da yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.